Evet gençler, bugün zaman ölçüleriyle ilgili bilgilerimize bakacağız. Zaman ölçüleri nelerdi, neler yapabiliriz, onları bir inceleyeceğiz. Hemen öncelikle bu zaman ölçülerinde neler var? Saat, dakika ve saniye arasındaki ilişkiye bakmış olacağız. Saat, dakika ve saniye. Çoğunuzun bildiği bu günlük zaman dilimlerini bir defa daha tekrar etmiş olacağız. Bir saatimiz altmış dakika, bir dakikamız ise altmış saniyedir sevgili gençler. Yani bu e, kısaltmaları, bu çevrimleri bilirseniz her şey en kolay haliyle yapılacaktır. Örneğin iki saat nokta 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 dakika dediğinde yapacağınız şey altmışı, yani bir saat altmış dakika olduğu için iki saati iki çarpı altmış diyeceğiz. Buraya yüz yirmi dakikamızı yazacağız. Başka özel bir durumu yok bunun. Sorularımıza bakalım kitabımızdan. Bakınız hemen kitabımızın iki yüz birinci sayfası. Evet, burada da zaten bayağı bir farklı göstermeye çalışmış ama çok özel bir durumu yok. Gençler, bir şeyler ezberlememize de gerek yok. Yapacağımız işler çarpma veya bölme. Yani saatten aynı e, uzunluk ölçüleri gibi büyük birimden küçük birime geçerken çarpma işlemi, küçük birimden büyük birime gelirken bölme işlemlerini yaparak dönüşümlerini yapmış olacağız. Şimdi aşağıdaki sorulara bakarsak, bakın ne diyor? Aşağıdaki dönüşümlerde bir saat kaç dakikadır? En basit haliyle bir saat ne deriz? Hemen altmış dakikadır. üç saat kaç dakikadır? O zaman üç çarpı altmış çarpı altmışımızı yazdık. yüz seksen dakikadır. on iki saat yine ne yapıyoruz? Dakika olarak istediği için çarpı altmış diyoruz. yedi yüz yirmi dakika oluyor. Devam edelim bakalım. Bakın ne diyor? on beş dakika, altı dakika. Bunlar da ne? Saniye olarak. Saniye bir dakika kaç saniyeydi? altmış saniye. O zaman çarpı altmış, o zaman dokuz yüz saniye. Yine dakikayı saniyeye çevir. bir dakika altmış saniye olduğuna göre çarpı altmış dedik. O da üç yüz altmış saniye dedik. Saati saniyeye çevireceğiz. Hocam bunda pratik yola gerek var mı? Yok arkadaşlar. Pratik yol, e, ezbere gidiyor burada. Ezberlememize gerek yok. Öncelikle saati neye çevirmemiz gerekir? Saati önce dakikaya çevirelim.
Yani çarpı altmış diyelim. O da yüz yirmi dakika. Ama bizden dakika istemiyor. Ne istiyor? Saniye. O zaman saniyeye çevirelim. altmışla tekrar çarpalım. on iki çarpı altı yetmiş iki. İki tane de sıfırım var. Kolay çarpmayla yedi bin iki yüz yaparsınız. Yani şunu ezberlemenize gerek yok. bir saat üç bin altı yüz saniye. Bu sizin hayatta bir işinize yaramaz. Ama saati dakikaya, dakikayı saniyeye parça parça çevirirseniz daha kolay öğrenmiş olursunuz. Evet, ikinci sorumuza baktık. yüz yirmi dakika kaç saattir? Bakın bu sefer de küçükten büyüğe, aynı, e, uzunluk ölçülerinde olduğu gibi küçükten büyüğe giderken ne yapmamız gerekiyor? Bölme işlemi. Dakikayı saate çevirmek için bir saat altmış dakika olduğuna göre bu sefer bölü altmış diyeceğiz. Sıfırlar götürdüğü on ikiyi altıya böldük iki. Demek ki yüz yirmi dakika iki saat. iki yüz kırk saniye kaç dakika? Hemen iki yüz kırk saniye bir dakika altmış saniye olduğundan o zaman bunu ne yapacağız? Bölü altmış diyeceğiz. yirmi dördü altıya bölmüş olduk. dört dakikadır. altı yüz dakika kaç saat? Yine ne demiştik? bir saat, bir saat altmış dakika olduğundan burayı bölü altmış yapacağız. Bunlar gidecek. altmış altıya böldüğümüzde on saat olduğunu gördük. Aşağıya bakalım. Bakın diğer kısımlarda da bir sıkıntı yok. Evet. Burada bir tane üç bin altı yüz saniye var. Şimdi gelelim buna. Diğerlerini siz yaparsınız. üç bin altı yüz saniyeyi saate çevireceğiz. Ne demiştik? Önce saniyeyi dakikaya çevirin. Yani illa saate çevirmemize gerek yok. Saniyeyi dakikaya çevirdiğimizde ne yapacağız? Önce bölü altmış diyeceğiz. Ve bulacağımız sayı üç yüz altmış altıya böldüğümüzde ne olmuş olur? altmış dakika olur. altmış dakikayı tekrar saate kolaylıkla çevirebilirsiniz. Ne dersiniz? bir saat. Yani ezber yapmayın bu konuda. Zaten günlük hayatta kullandığınız bir konu. Evet, bu sorumuza baktığımızda yine dönüşüm var. Aynı bakın birebir neredeyse uzunluk ölçülerinin aynısı. dört saat yirmi dakika kaç dakika? yirmi dakika zaten cepte. dört saati çarpı altmış yaptığımızda ne olmuş olur sevgili gençler? iki yüz kırk dakika buradan gelmiş olur. yirmi dakikada buradan eklenmiş olacağı için toplamda iki yüz altmış dakika yazmış olacağız. beş saat on sekiz dakika. beş saat on sekiz dakika. Dakika istiyor yine. Çarpı altmış dedik. üç yüz dakika buradan geldi. on sekiz dakika da buradan eklenecek. O zaman üç yüz on sekiz dakika olur.
Diğer soruyu saniye cinsinden yaparsınız. Saniye cinsinden sıkıntı yok. Şimdi dördüncü soruya baktığımızda ne diyor? Saat ve kalanı dakika cinsinden yazın. Yani bölme işlemi yapacağız. Bölme işlemimizde kalan dakika olacak, bölüm ise saat olacak. Peki dakikayı saate çevirmek için kaça böleceğiz? bir saat altmış dakika olduğu için üç yüz yirmiye altmışa böleceğiz. Normal bölme işlemi yapacağız burada. Sıfırlarım gitti. otuz ikide e, altı sıfırlar götürmeyelim burada. Sıfırların gitmesi bizim işimize gelmiyor. Sıfırlar götürmedik. üç yüz yirmide altmış kaç defa var? E, beş kere. beş kere altmış üç yüz. Buraya geldi. Buradan sıfır, iki. Demek ki neymiş? beş saat yirmi dakika. Anlaşıldı mı gençler? Kalan, kalan kısım dakikaya, bölüm kısım bölüm saate yazıldı. Buradan yapalım. Bakın. E, hatta alttaki saniyeyi yapalım. Öbürünü siz yapın. B şıkkını siz yapın. iki yüz yetmiş iki saniyeyi dakika ve saniyeye çevireceğiz. Yine bir dakika altmış saniye olduğu için ne yapacağız? iki yüz yetmiş ikiyi altmışa böleceğiz. iki yüz yetmiş iki altmış altmışa saydığımızda altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk. Yani dört kere. dört kere iki yüz kırk çıktı iki, üç, sıfır. Demek ki neymiş? dört dakika otuz iki saniye. Var mı zorluğu derseniz yok. Bölme işlemini yapacağız. Bölme işlemi sonucu bize ne yapacak? Çevirmeleri vermiş olacak. Diğerler sizin. Gelelim toplama işlemine. Toplama işlemi için Fatih kalemimizden yeni bir sayfa açalım. Size özel bir durumları göstereyim. Ona göre ne yapalım? Tekrar anlatımımıza geçelim. Şimdi diyelim ki beş saat otuz yedi dakika ile altı saat yirmi sekiz dakikayı topluyorsunuz ve toplam kaç saat kaç dakika olduğunu ölçeceksiniz. Şimdi sevgili gençler, yazım tarzımız bu. Önce saat sonra dakika. Yani büyükten küçüğe doğru gidiş var. Saat, dakika, saniye varsa. Şimdi dakikaları toplayalım. Bakın. Ne? yedi, sekiz daha on beş. on beşin beşi elde var. bir.
üç, iki daha beş, bir daha altı. altmış beş dakika. Burası da on bir saat. E peki gençler, hiç biz şunu diyor, diyor muyuz? altmış beş dakikayı kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Neden? Çünkü bizim saatimiz altmış dakikada olduğu anda bir saat olarak diğer tarafa ekleme yapar. O yüzden buradan ne yapacağız? altmış dakika bir saat olduğundan bunun altmışını çıkarmış olacağız. Yani buradan altmış çıkardığımızda ne olmuş olur? Burası beş dakika kalmış olur ve bu çıkardığımız altmış dakika nereye eklenmiş olması gerekiyor? Saatin üstüne. Yani burası on bir saat değil, on iki saat beş dakika. Yani bizim cevabımız bu. on bir saat altmış beş dakika cevabımız değil. Onu dönüştürmemiz lazım. Çünkü bizim normal günlük hayatta altmış beş dakika diye bir dakika birimimiz yok. altmışa kadar. altmıştan fazlaysa altmışı çıkarırız. Kalan kısmı saate, e, neyse çıkardığımız kaç tane altmış beş ile onu o tarafa ekleriz. Bir başka soruya bakalım. Ne diyelim bu sefer? Daha büyük olsun hatta. E, yirmi yedi, e, saat on dört dakika otuz altı saniye. Devam ediyoruz. yirmi yedi saat biraz şey olmasın, büyük olmasın. yedi saat olsun. Kendi aralarında çevirsin. Güne daha geçmedik çünkü. üç saat, e, ne olsun? kırk beş dakika elli yedi saniye. Şimdi bunu topluyoruz. Bakın dikkatli izleyin. Dönüşümler iç içe dönüşümler olacak. Zor değil. Sadece altmışlara geldiği zaman, altmışı geçtiği zaman dikkat etmeniz gerekecek. altı, yedi daha on üç. Elde var bir. beş, üç daha sekiz, bir de dokuz. doksan üç saniye. Bizim doksan üç saniye diye saniyemiz var mı? Yok. O zaman bunun altmışını ne yapacağız? Hemen altmışını buradayken sileceğiz. Hiç bekletmeyelim. Burada ne kaldı? altmışı çıkardığım zaman burada kaldı otuz üç saniye. Peki bu altmış ne olacak? Bu altmış dakikaya gelmiş olacak ve buraya artı bir dakika eklenmiş olacak. Dolayısıyla burası ne olacak? dört, beş daha dokuz. Bir de burada on. on dakika. Elde var bir. dört, bir daha beş, bir de elde altmış. altmış dakika oldu. E peki altmış dakika yazabilir miyim? Hayır. altmışı gördüğüm anda altmış çıkarılmak zorunda. altmışı çıkardım. sıfır dakika. Peki kaç tane altmış çıkardım? Bir tane. O zaman buraya ne geldi? Artı bir geldi. yedi, üç daha on, bir daha on bir. on bir saat. Yani doğru cevabımız ne? Temize çekelim. on bir saat sıfır dakika otuz üç saniye. Anlaşıldı mı? Yani biz altmışı gördüğümüz anda kesinlikle ne yapmamız gerekiyor? Çık-, çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Hemen sorularımıza dönelim kitabımıza. Bakın ne diyor? sekiz saat sekiz saat kırk iki dakika ile bir saat sekiz dakikayı toplayın diyor. Şimdi toplamada işlem eğer altmışı geçmiyorsa sıkıntı değil. sekiz iki daha on, elde var bir, dört bir daha beş, sekiz bir daha dokuz. dokuz saat elli dakika. Bir şey yapmamıza gerek var mı? Yok. Niye? Çünkü geçmemiş dakika altmışı. Devam et. Burada mesela geçiyor. on saat on beş dakika, üç saat elli dakika. Şimdi toplarsak hemen burası beş, burası altmış beş dakika ediyor. Burası da on üç saat. Cevabı böyle bırakamam. Ne demiştik? altmış beş dakikanın altmışının bir saat olarak buraya yazıyoruz. Burası on dört saat oluyor. Buradan altmışı çıkardığımızda sıfır beş kalmış oldu. Yani beş dakikada yazabilirsiniz. Bu şekilde on dört saat beş dakika yazmamız gerekiyor. Aynı mantık burada çıkarma işleminde de var. Çıkarma işleminde hemen Fatih kalemimizle anlatalım. Bu sefer de onluk bozdurma değil de ne? Dakika bozdurma. Mesela yedi saat e, kırk iki dakikadan üç saat yirmi bir dakikayı ya da yirmi üç dakikayı çıkaracağız. Tamam mı? Şimdi eğer normal çıkarabiliyorsanız sıkıntı yok. üçten iki çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Normal çıkarma işlemi gibi. Burası on iki oldu. on ikiden üç çıktı dokuz. Burası üç kalmıştı. üçten iki çıktı bir. on dokuz dakika dört saat. Bu normal. Gelelim normal olmayanına. Yani diyelim ki hemen bir başka soru yazıyorum. beş saat on yedi dakikadan iki saat yirmi beş dakikayı çıkar. Şimdi sevgili gençler, on yedi dakikanın içinden yirmi beşi çıkarabilir miyiz? Çıkaramayız. O zaman bir tane saati bozmak zorundayım. Bakın ne? Buradan onluk alma diye bir şey yok.
Buradan ne alabilirsiniz? Buradan bir saat alıyoruz ve bir saati nasıl dönüştürüyoruz? altmış dakika olarak dönüştürerek almış oluyoruz. Burada kalan dört saat ve buraya eklenen altmış dakika. Bu altmış dakika ile burası ne olmuş oldu sevgili gençler? Artık on yedi değil, burasının son hali. Hemen başka bir renkle yazalım belli olsun diye. Burası altmış, on yedi daha yetmiş yedi dakika olmuş oldu. Yani bu gitti altmış üstüne eklediğimiz için. yediden beş çıktı iki. yediden iki çıktı beş. Demek ki burası neymiş? elli iki dakika. Burada dörtten iki çıktı iki. iki saat elli iki dakika. Tamam mı? Hemen kitabımızdaki örneklere bakalım. Bakın burada on saat Ç şıkkını yaparsınız. D şıkkını birlikte yapalım. D şıkkında bakın ne diyor? dört saat. Şunları da kısaltsak iyi olur da. yirmi dakika, üç saat, kırk dakika. Hemen çıkaralım. yirmi dakikanın içinden kırk dakika çıkarabilecek kimse yok. Ama ne yapıyoruz? Buradaki saatin birini bozduruyoruz. Burada üç saat kalıyor. Buraya altmış dakika ekliyoruz. altmış, yirmi daha en son hali seksen olmuş oluyor. Yani seksenden kırk çıkarsa kırk dakika. Burada da üçten üç çıktı sıfır saat. Yani sadece benim aslında göstermem gereken yer kırk dakikaymış. Tamam mı? E şıkkı size ait. Az sonra gün, hafta, ay ve yıl dönüşümlerine bakacağız bir sonraki videoda.